Good piece of defending. Might be a chance here. And under pressure, that was a fine claim.
Selam. Nasılsınız bakalım? Bugün ayın 5'i. Yeni bir video. Gene bir saat 9. FUT Birthday promosuna 2 gün var. Cuma başlayacak. O zaman eğlenceli video çekeceğiz. Bugün çok bir şey beklemiyorum ama öbür 3 gündür video yapmıyorum sanırım. O günlerden kaçırdığım şeyleri şimdi bakarız. Şey demek istiyorum buna başlamadan önce. Bu arada Griezmann kartı mı geliyor? 5 yıldız 5 yıldız öyle gösteriyor ekranda sanki. Bütün FUT Birthday kartları 5 yıldız 5 yıldız olacak. O yüzden bayağı güçlü olacaklardır. Şeyden bahsetmek istiyorum. Lig var ya, Maicon ödüllü olan. Ben oyuna küsmüştüm bir süredir. <laughs> 2-3 gündür o yüzden video yapmıyorum. Vaktim oldu aslında arada bir gün de. Görevlerden başlayayım. Burada bir şey yok. Aa, günlük giriş gelmiş. Günlük giriş 8, 9, 10, 11, 12 vesaire. Biliyorsunuz bu günlük girişi her gün bir SBC ile oyuncu alıyorsunuz. İçinde bunun Mbeumo var. 5 yıldız 5 yıldız. Sağ kanat oyuncusu. Aşırtması var. Kanat rolleri var veya sahte 9'u var. Yani plasesi hiç yok. Aşırtması var ama aşırtma sevenler için ilginç olabilir. Kart bir tık sıradan bence. Hız basmanız lazım. Avcı veya işte atmaca olabilir. Bedava bir kart. 4 defa yolladığınızda bronz oyuncuyu geliyor. Buralarda da oyuncu seçimleri var. Aslında iyi oyuncu seçimi 12 kere. Çok kolay yapılabilen bir görev için güzel. Biliyorsunuz ligde Maicon ödülüne kadar ulaşabiliyorsunuz. Bence çok keyifliydi. Uzun zamandır EA'in getirdiği en güzel şeylerden biriydi bu lig. Çünkü farklı takımlara karşı oynuyorsunuz. Hani sürekli Mbappe'lere, Totti'lere karşı değil. Rating sınırları olduğu için insanların yaratıcı olması gereken şeylere, takımlara karşı oynuyorsunuz. İyiydi. Ben de çok keyif aldım. Oynadığım maçlarda bağlantım hep iyiydi. Çünkü şey oluyormuş bu. Dostluk maçlarında serverdan ziyade oynayan iki oyuncudan biri host, biri işte misafir oluyor. İşte host'un bağlantısına göre oynadığınız için peer to peer deniyor ona. Bağlantımız çok daha iyiydi. Ben hissediyordum. Bayağı oyun akıyor bence Rivals'a ve Champions'a göre. Ama benim internetim sağ olsun beni 3 kere disconnect etti. İşte bu şeyin başında gösterdiğim klip gibi birden oynarken oyundan atılıyorum maalesef.
Tamam, ben şeyi başardım. Hani bu oyuna artık ödül bazlı bakmıyorum. Ulan Maicon'u alsam da alsam değil ama insanın bir şeyini kırıyor tabii. Hani bir hedefiniz var. Çok da keyifli bu arada maçlar. Hani oynadığım maçlar güzeldi. 3 kere de hakkıyla yenildim. Dördüncü de saçmaydı. 3 kere bayağı canavarlar geldi karşıma. Onları yenemedim. Çok da iyi oynadılar. Çok güzel maçlardı. Ama işte sonra son disconnect'ten sonra artık modemi alıp fırlatma seviyesine geldim o an. Çünkü bir de hep yendiğim maçlarda yaptı. O üzücü. Maicon'u alabilirdim. Kısaca çok uzattım konuyu. Ama alamadım. Üstüne çok düşünmeyeceğim onun. Basit bir FIFA kartı sonuçta ama üzücü olan şey şu. Şey yapabilirim. Mesela oyuncu review'u gibi arkadaşım önerdi zaten. Oyuncu inceleme gibi bir şeyler yapabilirim. Maicon'la da yapmak eğlenceli olurdu. Savunma oyuncuları ne kadar sıkıcı olsa da. Ama Maicon'u alamadım. Sağ olsun internetim beni atıp duruyor oyundan. Bunu Rivals'ta da çok yapıyor. Champions'ta da. Bu oyunla ilgili gameplay paylaşmamamın sebepleri var. Hani keşke paylaşsam. Ama hani böyle şeyler olduğu sürece açıkçası hevesimin kaçmaması biraz zor oluyor. Neyse devam edelim. Pardon çok şey yaptım, söylendim. Ama lig çok keyifliydi. Ne kadar oyun ve internet beni oyundan atıp hevesimi kırmaya çalışsa da çok eğlenceliydi. Bence farklı takımlara karşı oynamak çok güzeldi. Her ne kadar herkes 4-2-1-3 spamlayıp kontrataktan gol atmaya çalışsa da çok güzeldi. Öyle. Bugün yeni bir gelişim var ama öncekinin aynısı. Sanırım bu şey, geçen de bakmamıştık. Mısır'ın kralı diye. Bunu sağ kanada getirmişlerdi sadece. Hata yapmışlardı. Sağ orta sahaya da getireceğiz ayrıca bir gelişim olarak diye. İki tane olmuş oldu böylece. Birisi sağ ortalar için. Bunlar için birisi de sağ kanatlar için. Dolayısıyla bakın burada benim Arda giremiyordu normalde buna. Şimdi girebiliyor. Çok da iyi olacak muhtemelen bu gelişim ona. Evet, kart iyi görünüyor. Ki Gold Arda'ya da iyi olur muhtemelen. Güzel. Bu iyi bir kart. Başka bunlar girebiliyordu diye hatırlıyorum. Onana girebiliyordu. Darmian var. O ilginç <laughs> olabilir. Molina ilginç olabilir keza. Halihazırda oyun tarzı olmayan birini seçerseniz muhtemelen daha iyi olacak. Çünkü iki oyun tarzında almış olursunuz. Evet, Cancelo çok iyi bir driblingçi bence. Yani defans olan biraz sağ orta saha oyuncusu gibi. Asensio iyi. Bu gelişimi muhtemelen Endrick gibi böyle daha Daha düşük birine vermek istersiniz. Çünkü verdiği upgrade, gelişim çok fazla olduğu için. Mesela Palmer'a da verseniz çok yüksek ratingi olan özellikleri benziyor. Hani burada aynı. Ama bu 77'lik bir oyuncuya verseniz de özellikleri benziyor. Bakın Endrick'i de aynı seviyeye getiriyor. Dolayısıyla daha düşük bir oyuncuya vermeniz bunu daha verimli olur bence. Endrick iyi bir aday buraya vermek için. İyi oluyor. Solak bir de çünkü sağ kanatta solak birisine verirseniz plasesi ekstra iyi olur. Saka iyi bir aday o yüzden. Solla vurabilirsiniz. Güzel bir gelişim. Bence tatlı. Sane iyidir muhtemelen. Sane'nin iyi kartı var gerçi. Bu gelişimler var. Onun dışında da sanırım gelişim kaçırmadım. Bakmadığım bir şey yok video çekmediğimden beri. Evet zaten dediğim gibi hani bir çekme fırsatım vardı da kupadan benim internetimi 3 defa disconnect etmesi beni çok şey yaptı. Demoralize etti. Neyse çok düşünmeyeceğim Maicon'da Maicon diye. Devam edeceğim <laughs> hayatıma yani. Basit bir FIFA kartı sonuçta. Keşke oyuncu review'u yapabilseydik. Keyifli olabilirdi. Yani çok da iyi bir başlangıç olurdu Maicon'la. Bir Theo'yu yeniyor mu, Theo'dan iyi mi falan diye böyle kıyaslardık, güzel olurdu. Oyun klipleriyle birlikte falan yapacaktım ama. Günlük giriş. Bunu benle birlikte yapın. Bunu demeyeli bayağı oldu. Yollayın buraya günlük giriş oyuncunuzu. Şimdi ben neler geldiğini kaçırdım diye düşünüyorum. Bu yenilendi mi? Campaign. Thunderstruck Globetrotters Numero FUT Honorable Mentions. 83-80'miş. Bu yenilenmiş olabilir. Campaign sonuçta bildiğiniz bir şey. Burada 3 fantezi oyuncusu verip bir tane fantezi oyuncusu geriye aldığınız şeyden gelmiş. Öbür promolar için de gelmişti biliyorsunuz. Ben bunu hiç sevmiyorum. Bence dolandırıcılık bu. Kopyanız falan yoksa bence yapmayın. <laughs> Kötü direkt. 88 veriyorsunuz 3 tane. Geriye size gene atıyor Sunset. <laughs> Dolandırıcılık direkt yani. Çok çok zor iyi bir şey getirme ihtimaliniz. 83-14'ler dün gelmiş sanırım. Onu bakmamıştım. İlk defa videoda görüyorum. Mateta, Williams, İkon yenilenmiş olabilir. Artık base'ler yok mu? Yok. Hero'da base'ler yoktu artık. İkonun fiyatı hala kötü bence. 87'ye iyi bir şey vurma ihtimaliniz oldukça düşük. Karşılaşmalar, karşılaşmalar. Kluivert, Felix. Şu iki karta bakmadık yanlış hatırlamıyorsam. Gallagher ve Aguerd bence bu SBC çok pahalı olmuş. Gallagher'ın halihazırda iyi bir Thunderstruck kartı var. Aguerd'de de yani Aguerd biraz bağlaması zor. Çok ilgileneceğinizi düşünmüyorum ve pahalı. Bence bu Gallagher, Aguerd kadro kurma görevini es geçebilirsiniz. Gallagher'ın zaten Thunderstruck kartı var. Ona çok iyi gelişimler geliyor. Onu alıp geliştirebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bugün Theate gelmiş.
Reaksiyon soğukkanlılığı iyi. Bu iyi bir kart. Length olacaktır full. Kesicisi, rakunu, bloğu var. İnce pası var. Havacısı var. Ve hani Frankfurt iyi gidiyor. Bu kart bayağı iyi görünüyor bence. Bundesliga Belçika lazımsa fiyatı da çok iyi. 85 yapılabilir. Ben upgrade'lerini alacağını düşünüyorum. Tabii kart görmemeyi yapamayabilir bir stoper oyuncusu bence. Ama onun dışındaki gelişimleri alması oldukça olası. Hele de bir statı 99 olursa fizik falan çok değişik olabilir bu kart. 8 günümüz var yapmak için, tabii beklemek mümkün. Bu karta da bakmadım. Bu kart 3 takım istiyor. 83, 84, 85 çok ucuz. Bence bu kart ilginç bir şekilde çok iyi görünüyor. Çabuk adım ve ara pas sevenler için iyi bir opsiyon olabilir. Dinamo basın bence alırsanız. Dinamo ya da bitirici de olabilir. İkisinden birisi. Ben Dinamo basardım. İyi görünüyor bence solda oynatmak için. Yani biraz fazla övüyorum bu kartı ama oyun tarzları iyi. Ben şeyi çok seviyorum. Keskin pası çok seviyorum da ara pası. O yüzden biraz fazla övesim geldi o kartı. İyi görünüyor çünkü. Onun dışında da bir şey gelmemiş herhalde zaten. Gelişimde de pek bir şey yok. Tamam. Ligi daha oynamadım. Ligi bitireceğim son gün. Son günün bayağı maçları kaldı. Tek hani sövdüğüme küstüğüme bakmayın. Benim şeyin suçlusu muhtemelen internetim. Lig çok iyiydi. İnşallah böyle değerli kartların görevlere konulduğu konseptlerden daha gelmeye devam eder. FUT Birthday'i de merak ediyorum. Daha açıkçası dünden son 3 gündür neye bakmamış olabiliriz? Şöyle bir hemen göz atayım. Çok bir şey yok herhalde ama. Aguerd Gallagher'ı beğenmedim dedim. Brand'a baktık. Monday gelmiş ayın oyuncusu. O da bakmayacağım açıkçası. Bergkamp'a bakmıştık diye hatırlıyorum. Tamam. İyi, pek bir şey kalmamış. Peki, burada kapatıyorum. Yorumlarda tekrar görüşürüz. Tamam. Zaten şeyden çıktım, yorgunum biraz maçtan, halı sahadan. Sen dikkat edin şimdilik. İyi akşamlar diliyorum. Yorumlarda görüşürüz. Dikkat edin şimdilik.